Kader deyip geçme, bak ne diyor sırrın sahibi. Biz her insanın kaderini kendi çabasına bağlı kıldık. Sen doğru ol da varsın sanan eğri sansın. Lakin sakın unutma ki sen kendini bir şey sanmadığın sürece doğru insansın. Marifet güzeli görebilmektir. Sevenin sırrına erebilmektir. Cihan, alem herkes bilsin ki şunu, en büyük ibadet sevebilmektir. Hak etmediğin bir muamele gördüğünde unutma. O kişi senin değerini anlamadan ölmez. Çünkü el hakemdir Allah. En beklenmedik zamanda, en umulmadık yerden boy verebilir. Yepyeni bir yaşam, ne kendinden umut kes ne de hayattan. Küçük insanlar dengini, büyük insanlar kendini arar. Sular hep aktı geçti, kurudu vakti geçti. Nice han, nice sultan tahtı bıraktı geçti. Dünya bir penceredir, her gelen baktı geçti. Allah bir kulun dua etmesine izin vermişse, mutlaka kabulünü de murat etmiştir. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Cehennem acı çektiğiniz yer değil, acı çektiğinizi kimsenin duymadığı yerdir. Kalbi dürüst olmadıkça kulun imanı doğru olmaz. Dili doğru olmadıkça da kalbi doğru olmaz. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Her çile cennet yolunun bir taşıdır. İmtihandan kaçan ahireti kaybeder. Çocuklarınızı çok öpün. Her öpüşte cennetteki dereceniz yükselir.
Allah sevdiği kulunun kalbini, sevdiği kulunun kalbiyle birleştirir. Gönül dalgınlığının ilacı, gönlünü Allah'a vermişlerin sohbetlerinde bulunmaktadır. Tuz basıp yaralarıma ne kadar susulacaksa o kadar sustum. Bir çığlık kanıyor en derininde yüreğimin. Açmadım kimselere yüreğimi, hançeri sadece kendime sapladım ve sustum. Bin doğru yapsan da bir yanlışını konuşur tanıdığın insanlar. Olgunluk üç şeyde gereklidir. Musibetlere sabır, isteklerde aşırıya kaçmamak ve isteyene vermektir. Hazreti Ali radıyallahu anh. Sır saklamak bir irade imtihanıdır. Bu imtihanı kazanamayan hayatta hiçbir imtihanı kazanamaz. Yalnızlık zor değil mi ya Ebu Zer? Ebu Zer, insanlar daha zor. Bu üç merhale geçilmeden keşf açılmaz. Dünyayı verseler sevinme, dünyayı alsalar üzülme. Övenden şad olma, sövenden yerinme. Bize kalmayacak dünya için, bize kalacak günahlar biriktiriyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Ey iman edenler! Eğer Allah'tan korkarsanız o size iyi ve kötüyü ayırt edecek bir anlayış verir. Suçlarınızı örter ve sizi bağışlar. Çünkü Allah büyük lütuf sahibidir. Allah sizin tövbelerinizi kabul etmek istiyor. Rabbim bütün tövbelerimizi kabul etsin inşallah. O, yeri sizin için döşek, göğü de bina yapan, gökten su indirip onunla size rızık olarak çeşitli ürünler çıkarandır. Öyleyse siz de bile bile Allah'a ortaklar koşmayın.
Söz verirken acele etme. Çünkü söz namustur. Düşene sevinme, zamanın sana ne sakladığı bilinmez. De ki o Allah birdir. Allah samettir. O doğurmamış ve doğmamıştır. Onun hiçbir dengi yoktur. Unutmayın, bugün amel var, hesap yok. Yarın da hesap var, amel yok. Üzülme, belki de Allah'ın senin için daha iyi bir planı vardır. Hırsı bırak, kendini boş yere harcama. Şu toprak altında çırak da bir, usta da. Her sıkıntının ardından mutlaka refaha açılan bir kapı vardır. Sabret. Kötü bir işin en gizli şahidi vicdanımızdır. Hazreti Ömer radıyallahu anh. Allah bir kulu severse yalvarmasını dinlemek için onu sıkıntıyla sınar. Allah size bir yol açarsa kimse kapatamaz. Bismillahirrahmanirrahim. Şüphesiz ki namaz Allah'a derin saygı duyanlardan başkasına ağır gelir. Allah'ın kahretmediğini görüp şımarma. Mühlet verdiğini düşün ve ürper. Şeyh Sadi buyurur: Edep, terbiye ve iyi huy Allah'ın nurundan bir taçtır. Onu başına koy, istediğin yere git, her yerde itibar görürsün. Sessiz ağlar ya insan, kimse duymasın diye. Allah duyar, Allah görür, Allah bilir.
Şükrediyorum sağlıklı olduğum için, sevdiklerim ve sevenlerim için, özgür olduğum için, karnımı doyurabildiğim için, sahip olduğum her şey için şükrediyorum. Çok şükür Rabbimin verdiği nimetlere, çok şükür. Nehir gibidir insan, sadece yüzeysel bilinir. Derinliklerinde ne saklar, ne fırtınalar kopar söylemez. Sadece sessizce akar ve gider. Sabah namazını kıldıktan sonra oturup güneş doğuncaya kadar Allah'ı zikretmek benim yanımda insanların en güzel atlara bindirip güneş doğuncaya kadar Allah yolunda savaşmaktan daha üstündür. Sizin en kötünüz temiz insanlara kusur bulan ve dostlar arasına ayrılık düşüren kimselerdir. Ey Muaviye! Köşkler, saraylar yaptırdın. Eğer bunları kendi paran ile yaptırdıysan israftır. Halkın malı ile yaptırdıysan küfürdür. Bizi düşmanın attığı taş değil, dostun attığı gül yaralar. En garip ve en çok muhtaç olduğun gün, kabre konulduğun gündür. Yalnızlık kötü arkadaştan, iyi arkadaş da yalnızlıktan iyidir. İlim meclislerine gelmek, 1000 rekat nafile namazdan daha hayırlıdır. Herkes sömürücü olmasa bile bir toplumda yaşayan herkes benim yoksul ve aç olmam dolayısıyla sorumludur. Sömürücünün eylemine katılmış demektir. Ey insanlar! Ebediyen farkına varmayacağınız bir hırs sizi öldürdü. Ne güzel demiş Hazreti Ali, bir insanı layık olmadığı yere koymak zulümdür.
Göz kaptırdığım renkten, kulak verdiğim sesten, affet senden habersiz aldığım her nefesten. Rabbim bu güzel niyet ve dualarımızı kabul eylesin inşallah. Bizleri iyi kullarından, merhametli, vicdanlı, dürüst kullarından eylesin inşallah. Dualarınızda ve o güzel niyetlerinizde olmak umuduyla hepinize sevgiler, saygılar sunuyorum. Ben Ömer Hançeri. İyi ki varsınız. İyi ki benim dostumsunuz. Sevgiler paylaşıldıkça çoğalır. Lütfen yüreğinizdeki sevgilerinizi bizden esirgemeyin. Allah hepinizden razı olsun.